Oğlum? Ne oldu oğlum? Annen sana bakmıyor mu oğlum? Ne oldu oğlum? He oğlum. Abi nerede oğlum? Gelmedi mi oğlum? Oğlum senden oynamıyorlar mı oğlum? He? Oynamıyorlar mı oğlum? He mi oğlum? Oğlum seninle oynamıyorlar mı? He oğlum. He. Annen sana bakmıyor mu oğlum? He oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Annen senin karnını doyurmuyor mu oğlum? He mi oğlum? Gel oğlum. Annen senin karnını doyurmuyor mu oğlum? He oğlum. He? He oğlum. Annen senin karnını doyurmuyor mu oğlum? Bakmıyor mu oğlum annen sana? He oğlum. He oğlum. Annen sana bakmıyor mu oğlum? He oğlum. Annen seni dövüyor mu oğlum? Annen seni dövüyor mu oğlum? Böyle ah ah mı yapıyor oğlum? He. Seni dövüyor mu annen oğlum? He oğlum. He oğlum. Annen sana vuruyor mu oğlum? Annen seni dövüyor mu? Annen seni dövüyor mu oğlum? Nasıl vuruyor oğlum? Ih ıh mı yapıyor oğlum? He oğlum. Abin seni gezmelere götürmüyor mu oğlum? Annen seni dışarı çıkarmıyor mu oğlum? Bakmıyor mu oğlum sana anne? Oynamıyorlar mı seninle? He mi oğlum? Nerede oğlum? Nerede oğlum? He oğlum. Ne oldu oğlum? He, he oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? He oğlum. Anne seni parka götürmüyor mu oğlum? Oynamaya götürmüyor mu oğlum anne seni? Anne seni oynamaya götürmüyor mu oğlum? Anne seni dövdü mü oğlum? Böyle ıh ıh mı yaptı oğlum sana? He oğlum. Nerene vurdu oğlum? Burana mı vurdu oğlum? He oğlum. He oğlum. Oynamıyorlar mı seninle oğlum dışarıda? Dışarıda oynamıyorlar mı seninle? Kim oynamıyor oğlum? He oğlum. Annen sana bıcı bıcı yaptırmıyor mu oğlum? Annen seni bıcı bıcı yaptırmıyor mu oğlum? He oğlum. Annen seni dövüyor mu oğlum? Dövdü mü anne seni oğlum? He oğlum.
He oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Tamam oğlum. Öyle mi yaptı oğlum anne sana? Dövdü mü? Ne yaptı? He. Seni gezmeye götürmüyor mu oğlum anne? He oğlum. He oğlum. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? He oğlum. He oğlum. He oğlum. Abin gelmedi mi oğlum? Gelmedi mi abi? He oğlum. He oğlum. He. <laughs> Ne oldu oğlum? Oğlum gidik.